Herkese merhaba arkadaşlar. Hayatta Kalma 3. bölümüne hoş geldiniz. Hemen başlayalım. Bugün yer altını kazmayı düşünüyorum arkadaşlar. Kazalım bence yer altını. Önemli eşyalar sandıkta kalsın, yoksa kaybederiz arkadaşlar. Kılıç alalım. Şu blokları da koyalım. Obsidyen çok önemli. Altın elma ölmemek için kullanarak. Hatta blokları alalım. Arkadaşlar ekmeğin birazını alalım. Tamam. Arkadaşlar kazma. Balta, kılıç, kürek. Tamam, başka bir şey yok. Arkadaşlar evin yakınına kazacağız. Şu tarafa kazsak güzel olur. Aklıma bir şey geldi. Arkadaşlar odun toplayacağız. Odun kömürü yapmak için. Bir sürü toplayacağız. Elma düşmüş. Şu ağaçtan başlayalım. Bir sürü odun toplayacağız. Şunu da kıracağız. Tamam, şimdi köye geri dönebiliriz. Arkadaşlar köye geldik.
Arkadaşlar gidebiliriz. 45 tane meşale oldu. Arkadaşlar kazalım o zaman burayı. Şuraya meşale. Minecraft'ta hiç inmedik maden herhalde. Videoda arkadaşlar. Videoda ilk defa inebiliyorum. Yani inmiş olabilirim. Biraz yanları da kazalım. Bir şey çıkmalı bence artık. Granit çıktı arkadaşlar. Bir şeylere yaklaştığımızı hissedebiliyorum. Zombi sesleri geliyor herhalde, madene düşebiliriz. Arkadaşlar. Çok yakınlardan geliyor. Düşmedik hayret. Ben burayı kazayım. Risk almaya gerek yok. Bir şey çıkması gerekiyordu. Sesler iyice yakınlaştı. Aşağıda var sanki. Geldik. Arkadaşlar aşağıda kesin maden vardır. Yoksa zombi sesi niye gelsin ki?
Birazcık daha kazacağız. Table'ı koyalım bence. Tamam. Arkadaşlar devam edebiliriz kazmaya. Biraz yavaş kazıyor. Bayağı bir inmişiz. Artık bir elmas vermesi gerekiyor oyunun. Şuraları da kazalım o zaman. Niyeyse hiçbir blok yok. Yanlış mı geldik ne olduysa. Taş da çok yavaş kırıyor. Arkadaşlar değerli bir şey buluruz diye demiri kullanmıyorum. Taşlar bitsin de. Arkadaşlar buraya sandık koyacağız. Envanter doldu, şu taşları koyacağız yerine. Tamam. Neyse kazmaya devam edelim. Şu table'ı kıralım. Taş değişti, hayret. Kaç dakikada aynı taşı kazıyorduk. Arkadaşlar redstone bulduk. Sonunda bir şey çıktı. Alalım. Tamam. Birazcık daha aşağı kazalım.
Meşaleyi yakalım. Altın buldum. Bir sürü altın bulduk. Tamam. Burada ne çok altın var. Zengin olduk. Çoğu altın aldık neredeyse. Bayağı çıktım. Ama arkadaşlar ben elmas bekliyorum. Elmas da umarım çıkacak. Katman kayasına ne ara geldik biz? Daha elmas bulamadık ki. Arkadaşlar madenden çıkabiliriz. 11 tane altın bulmuşuz. Altın çok önemli değil. Elmas daha önemli de. Bir dahaki bölümde buluruz. Başka yeri kazarım bir dahaki bölümde. Arkadaşlar. Çıkalım şuradan. Köyümüze geri dönelim. Altına redstone bulduk. Elmas istemiştim ama çıkmadı. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar sandık burada kalabilir. Kalsın. Zaten bir tek taş var. Başka ne var ki? Şu 64'lüğü alalım. Bununla yukarı çıkacağım. Uzun sürecek. Zombi sesleri duyduk da herhalde mağaranın yanından geçtik. Bilmiyorum. Daha çok var dışarıya çıkmaya.
Dışarısı göründü. Şansa bakın arkadaşlar. Kalas varmış, tamam. Zombi sesleri geliyor. Gece oldu herhalde. Golem bizi korur. Eve gidelim. Arkadaşlar bir de bugünkü videom bu kadar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay, görüşürüz.